Sinpaş GYO'nun BosphorusCity projesinde Anahtar Kart Ramazan etkinlikleri tüm hızıyla devam ediyor. Ateş şovlarıyla başlayan direkler arası eğlenceleri, orta oyunlar ve ardından müzik dinletileriyle gecenin ilerleyen saatlerine değin sürüyor. Ayrıca etkinlik kapsamında çocuklara Hacivat ile Karagöz gölge oyunları da sergileniyor. BosphorusCity Ortaköy Meydanı'nda gerçekleştirilen etkinliklerde Ortaköy'ün sevilen pazar tezgahları da yerini alıyor ve macundan hat sanatlarına birçok el ürününün satışı yapılıyor. Katılan tüm ailelerin keyifli vakitler geçirdiği ve aile boyu eğlendiği etkinliklerin Ramazan Bayramı'na kadar haftada 2 gün sürdürülmesi planlanıyor.
Bu projeyi seçerken çocuğunuz da buna bir etken mi?
Evet, tabii ki. Yani en çok onun böyle güzel bir sitede büyümesini istediğimiz için buradayız yani. Daha güzel arkadaşlıklar kurar, daha rahat olur diye düşündüm.
Merhaba Emlak Web TV izleyicileri. Şu an Sinpaş GYO'nun Anahtar Kart Ramazan Şenlikleri etkinliklerindeyiz. Yanımızda buranın yönetiminden sorumlu olan Koray Bey var. Merhabalar Koray Bey.
Merhaba.
Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Koray Korkmaz, Bosphorus City'nin işletme koordinatörü olarak görev yapıyorum burada.
Bu Anahtar Kart Ramazan etkinliklerinin içerisinde neler var?
Daha çok Ramazan'a has noktalara değinmeye çalıştık. O motifleri kullandık. Sokak sanatçıları, mehter takımı, Ney Taksim dinletileri. Bu tarzda etkinliklerimiz, orta oyunları, çocuklar için kukla oyunları, küçük minik pazarımız. İnsanların site dışına çıkmadan site içinde evlerine yakın bir şekilde huzurlu, mutlu bir ortam geçirsin, vakitlerini değerlendirsinler diye düşündüğümüz bir etkinlik.